Şunu unutmamamız gerekiyor. Başarıya giden yol çakıl taşlarıyla doludur. Eğer bunu baştan kabullenmediğimiz zaman önümüze çıkan ilk çakıl taşında yere düşeriz ve yere düştükten sonra eyvah çok canım acıdı, dizim kanıyor, ne yapacağım ben, nasıl kalkabilirim, kimse yok mu bana yardım edecek, nasıl devam edeceğim yoluma diye düşünmeye başladığımız zaman kurban psikolojisine gireriz. İşte kurban psikolojisine, yani kurban bilincine girdiğimiz zaman başarı serüvenimiz de başlamadan biter. Çünkü bir konuda başarıya ulaşmak için öncelikle azimli çalışmamız gerektiğinin bilincinde olmamız gerekir. Samimiyet sınavının ne olduğundan birazdan bahsediyor olacağım. Ama öncelikle kendimizle ilgili aldığımız kararların nedenlerini iyi kavramamız gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Bir örnek vereyim. Örneğin orta yaşlarda eğitim öğretim hayatını önceden tamamlamış biri olabilirsiniz. Ancak bir anda yeniden üniversite okumaya karar verdiniz ya da yarım kalan lise hayatınızı tamamlamaya karar verdiniz. Burada bu kararı niçin aldığınızı iyi irdelemeniz gerekir. Bu kararı kendinizi geliştirmek için mi aldınız yoksa kendinizi eşinize, çocuklarınıza, ailenize, iş arkadaşlarınıza ispat etmek için mi aldınız? Bu kararı uyguladığınızda gerçekten mutlu olacağınızı mı düşünüyorsunuz? Mutlu olacaksınız, sizi ne mutlu edecek? Örneğin diplomayı elinize aldığınızda çevrenizdeki insanlar tarafından saygınlığınızın artacağını mı düşünüyorsunuz? Yoksa edineceğiniz yeni mesleki bilgilerle kendinize bir iş yeri mi açacaksınız? Aynı şekilde eğer kendinizi birilerine ispat etmek için bu kararı aldıysanız, diplomayı aldığınızda kendinizi ispat konusu kişiye gösterdiniz. Alın size diploma, işte bakın ben de aldım, eğitim hayatımı tamamladım dediniz. Burada sonuca ulaştığınızda elde edeceğiniz manevi tatmin çok daha az olur ve sonuca ulaşmanızda sizi gerçekten zorlar. Özellikle birilerine bir şeyleri ispatlamak için yaptığınızda. Yine aynı şekilde kilo vermeye karar verdiniz. Çünkü kendinizi birilerine ispat etmek istiyorsunuz. Kilo vereceğinizi kanıtlamak istiyorsunuz. Verdiniz kiloyu, ispat konusu kişiye götürdünüz, gösterdiniz kendinizi. Tamam, hedefe ulaştık, hedef bitti.
Kendimizi gösterdikten sonra kendimizle ilgili bir karar almadığımız için, aslında hedefimiz karşımızdaki kişiyi ilgilendirdiği için yeniden kilo alma sürecine geçmemiz çok muhtemeldir. O yüzden kendimizle ilgili bir hedef belirlerken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hedefimiz bizim kendimiz için kararlarımızı yansıtmalıdır. Yani başkalarıyla ilgili ortaklaşa alınan kararlar bizim hedefimiz olmaktan çıkar. Kendimizle ilgili aldığımız kararlar öncelikle bizi motive etmelidir. Bizi heyecanlandırmalıdır. Bizler az önceki örnekte verdiğim gibi sonuca ulaştığımızda elde edeceğimiz duygulara odaklarsak, bu duygulara odaklanırsak sürdürülebilir motivasyonu elde etmemiz çok daha kolay olur. Örneğin kilo vermek istiyorsunuz çünkü sağlıklı bir bedene sahip olmak istiyorsunuz. Artık daha sağlıklı bir insan olmak istiyorsunuz. Yürürken, hareket ederken, merdiven çıkarken nefes nefese kalmak istemiyorsunuz. Hayatınızı daha kolaylıkla idame ettirmek istiyorsunuz. Burada kendinizi motive etmenizin en kolay yolu sonuca ulaştığınızda hayatınızda gerçekleşecek olan değişikliklere odaklanmak olmalıdır. Örneğin sonuca ulaştığınızda, yani kilo verdiğinizde neler değişecek hayatınızda? Az önceki örnekten yola çıkarsak kolaylıkla merdiven çıkabilir hale geleceksiniz. Eskisi kadar nefes nefese kalmak zorunda kalmayacaksınız. Sabahları kalktığınızda kıyafet seçerken zorlanmayacaksınız. Daha hafif bir bedenle hayata uyanacaksınız. Örneğin ayakkabılarınızı bağlarken zorlanmadığınızı fark edeceksiniz. Şöyle düşünün, 50-60 kilo biriyle 80-90 kilo birinin spor yapması aynı şey midir? 80-90 kilo biri demek üzerinde onlarca kilo kum torbası taşıyan biri ya da onlarca kilo elma, patates, portakal çuvalı taşıyan biri.